Hayatımızda bazı insanlar vardır ki, onlarla geçirdiğimiz kısa bir zaman bile enerjimizi çekip alır. Bizi yorgun, bitkin ve moralsiz bırakır. Bu durum, yüzeyde basit bir rahatsızlık gibi görünse de, altında derin psikolojik dinamikler yatar. Ünlü psikanalist Carl Jung'un teorileri, bu enerji tükenişinin sebeplerini anlamamıza ışık tutar. Peki neden bazı insanlar enerjimizi adeta bir sünger gibi emer? Jung'a göre insan psişesi bilinç ve bilinç dışı katmanlardan oluşur. Bilinç dışında yer alan gölge, shadow, kişiliğimizin bastırdığımız, görmek istemediğimiz ya da reddettiğimiz yönlerini barındırır. Enerjimizi tüketen insanlar çoğu zaman kendi gölgeleriyle bizim gölgelerimiz arasında bir etkileşim yaratır. Örneğin sürekli şikayet eden, olumsuzluk saçan ya da drama yaratan biriyle karşılaştığımızda bu davranışlar içimizde gizli kalmış bir öfkeyi, sabırsızlığı ya da hoşgörüsüzlüğü uyandırabilir. Jung, bu tür karşılaşmaların tesadüf olmadığını savunur. Bunlar ruhsal gelişimimiz için birer aynadır. Ancak bu aynaya bakmak cesaret ister ve çoğu zaman farkında olmadan enerjimizi bu içsel çatışmaya harcarız. Bunun yanı sıra persona ve benlik, self arasındaki dengesizlik de enerji kaybına yol açar. Persona, toplum önünde taktığımız maskedir. Başkalarına gösterdiğimiz, genellikle kabul görmek için şekillendirdiğimiz yüzümüz. Eğer bu maskeyi fazla sıkı tutar ve gerçek benliğimizi gizlersek, başkalarının beklentilerine göre yaşamaya başlarız. Sürekli sizi kendi sorunlarıyla bunaltan, onay arayan ya da sınırlarınızı hiçe sayan insanlar bu sahte maskeyi beslerken asıl benliğinizi zayıflatır. Jung'a göre bu durum ruhsal bir tükeniş yaratır çünkü otantik benliğimizden uzaklaştıkça psişemiz huzursuzluk çeker. Enerjimizin azalması yalnızca fiziksel bir yorgunluk değil, ruhumuzun bu içsel çelişkiden duyduğu rahatsızlıktır. Jung'un projeksiyon kavramı da burada devreye girer. Projeksiyon, kişinin kendi içsel çatışmalarını veya gölgesini başkalarına yansıtmasıdır. Size sürekli eleştiri yönelten, sizi suçlayan ya da duygusal olarak manipüle eden biri aslında kendi çözülmemiş meselelerini size aktarıyordur. Bu süreçte sizin enerjiniz onların içsel kaosunu dengelemek için harcanır. Eğer bu projeksiyonu fark etmez ve kendinizi savunmazsanız, bir süre sonra kendi benlik algınız bile bulanıklaşabilir. Enerji tükenişi böylece sadece bir duygu durumu olmaktan çıkar. Psişemizin derinliklerinden gelen bir sinyal haline gelir. Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı, enerjimizin neden başkaları tarafından çekildiğini anlamak için başka bir kapı açar.
Kolektif bilinçdışı, tüm insanlığın paylaştığı arketiplerle dolu bir alandır. Bu arketipler bilinç dışında gizli motivasyonlar olarak işler ve bazen insanlar kendi içsel boşluklarını doldurmak için farkında olmadan başkalarının enerjisine tutunur. Örneğin duygusal yük taşıyan, sürekli şikayet eden ya da sizinle tek taraflı bir ilişki kuran kişiler, kendi gölgeleriyle yüzleşemedikleri için sizin enerjinize yönelir. Bu bilinçdışı bir bağımlılık mekanizmasıdır. Onlar rahatlarken siz tükenirsiniz. Jung, bu tür dinamiklerin insan ilişkilerinde yaygın olduğunu ve genellikle fark edilmeden işlediğini belirtir. Bu enerji alışverişi özellikle empati seviyesi yüksek olan bireylerde daha yoğun yaşanır. Jung'un duygusal tipler teorisine göre bazı insanlar çevreden gelen duygusal sinyalleri daha güçlü algılar. Eğer siz de böyleyseniz başkalarının acısını, öfkesini ya da kaygısını kolayca içinizde hissedebilirsiniz. Bu hassasiyet bir hediye olduğu kadar bir yük de olabilir. Enerjinizi tüketen insanlar sizin bu duyarlılığınızı farkında olmadan kullanabilir, siz onların yükünü sırtlanırken kendinizi unutabilirsiniz. Jung, bu eğilimin bireyin kendi benliğini koruma mekanizmalarını geliştirmesi gerektiğini gösterdiğini söyler. Aksi halde empati bir sınır tanımazsa sizi bir duygusal sünger haline getirebilir. Kolektif bilinç dışının bir diğer yönü arketiplerin ilişkilerdeki rolleridir. Örneğin kurtarıcı arketipi sizi başkalarını kurtarmaya itebilir. Enerjiniz sürekli başkalarının sorunlarını çözmeye çalışırken tükenir. Ya da kurban arketipine sahip biri sizin şefkatinize yaslanarak kendi sorumluluğunu almaktan kaçabilir. Jung'a göre bu arketipler bilinç dışında işler ve fark edilmedikçe enerjimizi yönlendirir. Bu noktada enerji tükenişi sadece bireysel bir mesele olmaktan çıkar. İnsanlığın ortak mirasıyla bağlantılı bir hale gelir. Jung'un perspektifinden bakarsak bu durum aynı zamanda bir uyanış fırsatıdır. Enerjimizi çeken insanlar bize kendi sınırlarımızı ve hassasiyetlerimizi gösterir. Belki de bu tükeniş ruhumuzun bize bir mesajıdır. Kendine dön, kendi gücünü bul. Kolektif bilinçdışı bizi birbirimize bağlar ama aynı zamanda bireysel farkındalıkla bu bağları dengelememiz gerekir. Empatinizi bir armağan olarak kullanırken kendinizi koruma sanatını da öğrenmek bu döngüden çıkmanın anahtarıdır. Jung'un öğretileri enerji tükenişiyle başa çıkmak için derin ve pratik araçlar sunar. İlk adım içe dönüş, introspection ve öz farkındalıktır.
Enerjinizi kimin veya neyin düşürdüğünü fark ettiğinizde bunu bir sorgulama fırsatı olarak değerlendirin. Jung'un ünlü sözü, kendi karanlığınızı bilmediğiniz sürece başkalarının karanlığı sizi yutar, burada rehberdir. Kendi gölgenizi tanıyarak başkalarının sizi tetiklemesine izin vermeden önce içsel çatışmalarınızı çözebilirsiniz. Mesela, birinin olumsuzluğu sizi etkiliyorsa, bu sizin hangi bastırılmış duygunuzu açığa vuruyor? Bu soruya dürüstçe yanıt aramak, enerjinizi geri kazanmanın temel taşıdır. İkinci olarak, sınırlar koymak, Jung'un bireyleşme, individuation, sürecinin ayrılmaz bir parçasıdır. Bireyleşme, kişinin kendi benliğini bulması, toplumun dayattığı rollerden ve başkalarının beklentilerinden sıyrılmasıdır. Eğer hayır demekte zorlanıyorsanız ya da başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarınızdan önde tutuyorsanız, bu sizin personanızın benliğinize baskın geldiğini gösterir. Jung, sağlıklı bir psişe için bu ikisi arasında denge kurulması gerektiğini vurgular. Sınır koymak, yalnızca enerjinizi korumanızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda karşınızdaki kişiye kendi gölgeleriyle yüzleşme fırsatı tanır. Bu, hem sizin hem de onların ruhsal gelişimine katkı sağlar. Üçüncü bir çözüm, Jung'un geliştirdiği aktif hayal gücü, Active Imagination tekniğidir. Bu yöntem, bilinç dışıyla doğrudan diyalog kurmayı içerir. Enerjinizi tüketen bir kişiyle yaşadığınız bir durumu zihninizde canlandırın ve bu kişiyle hayali bir konuşma yapın. Ona neyi ifade etmek istediğinizi, hangi duyguların sizi yorduğunu sorun. Hatta onun size ne söyleyebileceğini hayal edin. Bu süreç, bilinç dışındaki gerilimi serbest bırakarak enerjinizi yeniden toplamanıza yardımcı olur. Jung, aktif hayal gücünün dış dünyadaki çatışmaları içsel bir çözüme kavuşturduğunu ve ruhsal dengeyi sağladığını belirtir. Son olarak, sembollerle çalışma da etkili bir yöntemdir. Enerji tükenişini bir sembol olarak ele alın. Mesela, sizi yoran insanları bir ağırlık ya da karanlık bir bulut olarak hayal edin. Bu sembolü zihninizde dönüştürmeyi deneyin. Ağırlığı bir kuşa çevirip uçmasını sağlayın ya da bulutu güneşle dağıtın. Jung, sembollerin bilinç dışıyla iletişim kurmanın güçlü bir yolu olduğunu ve bu tür bir çalışmanın psişeyi rahatlattığını savunur. Bu yöntemler enerjinizi geri kazanmanın ötesinde ruhsal bir dönüşüm fırsatı sunar. Jung'un fikirlerini genişletirsek, enerji tükenişini evrensel bir bağlamda da ele alabiliriz. Ona göre hepimiz kolektif bilinç dışıyla birbirimize bağlıyız.
Bu bağlantı bazen enerjimizin başkalarına akmasına ya da onların enerjisinin bize sızmasına neden olabilir. Ancak bu tamamen olumsuz bir durum değildir. Jung, bu tür etkileşimlerin ruhsal bir uyanışa yol açabileceğini söyler. Enerjimizi tüketen insanlar bize kendimizi daha iyi tanıma ve sınırlarımızı güçlendirme şansı verir. Belki de bu tükeniş ruhumuzun bize bir mesajıdır. Kendine dön, kendi gücünü bul. Enerji alışverişi insanlığın ortak mirasının bir parçasıdır ve bu döngüyü anlamak bizi daha bilinçli bir varoluşa taşıyabilir. Jung'un senkronizite, synchronicity kavramı da burada anlam kazanır. Enerjimizi çeken insanlarla karşılaşmamız tesadüf değil, psişemizin bize bir şey öğretmek için yarattığı anlamlı bir eş zamanlılıktır. Örneğin sürekli sizi yoran bir kişi, belki de sabrınızı, sınırlarınızı ya da öz değerinizi test etmek için hayatınıza giriyordur. Jung'a göre bu tür olaylar bireyleşme sürecinin birer basamağıdır. Enerji tükenişini bir yük olarak görmek yerine onu bir öğretmen gibi kabul etmek bu deneyimi dönüştürebilir. Sonuç olarak insanların enerjinizi tüketmesi yüzeyde basit bir sosyal etkileşim gibi görünse de Jung'un perspektifinden bakıldığında derin bir anlam taşır. Bu hem kendi gölgelerimizle yüzleşmemiz hem de benliğimizi güçlendirmemiz için bir çağrıdır. İçe dönerek, sağlıklı sınırlar koyarak, bilinç dışımızla çalışarak ve sembollerin gücünden faydalanarak bu tükenişi bir fırsata çevirebiliriz. Jung'un da dediği gibi, kendinizi bulmadığınız sürece dünya size bir yük gibi gelir. Kendi ışığınızı keşfettiğinizde başkalarının karanlığı sizi eskisi kadar etkileyemez. Enerjiniz sizin en kıymetli hazinenizdir. Onu korumak, kendinize verebileceğiniz en büyük hediye olduğu kadar ruhsal yolculuğunuzun da bir parçasıdır. Bu dengeyi bulduğunuzda hem kendinizle hem de çevrenizle daha uyumlu bir ilişki kurabilirsiniz.